Akşamın ağır sessizliği evin içine çökmüştü. Perdelerin arasından sızan sokak lambasının solgun ışığı, salondaki eşyaların kenarlarını belirsizleştiriyor. Her şeyi biraz daha eski ve yorgun gösteriyordu. Elif, mutfakta tek başına oturmuş, soğumuş çay bardağına bakıyordu. Kızının evliliğinden sonra bu ev daha da sessizleşmişti. Eskiden her köşede bir ses, bir telaş olurdu. Şimdi ise saatlerin tik takları bile insanın içine işliyordu. O gün kızı şehir dışına çıkmıştı, birkaç gün dönmeyecekti. Elif bunu biliyordu ama yine de bu sessizlik onu hazırlıksız yakalamıştı.
Kapı anahtarının severildiğini duyduğunda irkildi.
Bu saatte kim olabilirdi? Kalbi gereksiz yere hızlandı. Kapı açıldı ve Murat içeri girdi. Üzerindeki montu çıkarırken yüzünde yorgun ama tanıdık bir ifade vardı. Elif, onun bu eve her gelişinde hissettiği garip duyguyu bastırmaya çalıştı. Murat, kızının eşi, damadıydı. Bu düşünceyi kendine her seferinde sertçe hatırlatıyordu. Ama kalp bazen akıldan önce davranıyordu. "Geç geldim," dedi Murat, sesi alçak ve biraz çekingen. "İş uzadı. Evin boş olduğunu bilmiyordum." Elif, dedi Elif, kendini toparlayarak, "Ben buradayım. Kızım yok ama. Birkaç gün yok." Murat başını salladı. Ayakkabılarını çıkarırken kısa bir sessizlik oldu. Bu sessizlik, konuşulmadıkça büyüyen bir şey gibiydi. Elif ayağa kalktı, çayı tazelemek için ocağa yöneldi. Mutfakta yan yana durduklarında, aralarındaki mesafe normalden daha kısa geldi ona. Bu farkındalık, içini huzursuz ama garip bir şekilde canlı hissettirdi. "Çay içer misin?" diye sordu Elif. "İyi olur," dedi Murat. "Bugün gerçekten yoruldum." Masaya oturduklarında, konuşma başta sıradandı.
İnsan havadan şehirden bahsedilir.
Ama her kelimenin altında başka bir şey dolaşıyordu sanki. Elif, Murat'ın yüzüne bakmamaya çalışıyordu ama bakışları istemsizce ona kayıyordu. Murat da benzer bir mücadele içindeydi. Elif'in sesindeki yumuşaklık, yılların getirdiği olgunluk, onu her zaman etkilemişti. Bunu kendine itiraf etmek istemezdi ama bu akşam bu duygular daha yüksek sesle konuşuyordu. "Bu ev çok sessiz," dedi Murat bir anda. "Kızınız gidince daha da." Elif, dedi Elif, dudakları hafifçe titreyerek, "Alışıyorum sanıyordum ama insan alışamıyor."
Murat başını kaldırdı. Gözleri Elif'inkilerle kısa bir an için buluştu. O an, ikisi de fazla uzun sürdüğünü fark etti. Hemen bakışlarını kaçırdılar.
Elif kalbinin hızlandığını hissetti.
Kendine kızdı. Bu yanlış bir histi, yanlış bir andı. Ama bastırmak zorlaştıkça zorlaşıyordu. Bir süre sonra Murat ayağa kalktı. Ben biraz hava alayım, dedi. Balkona çıktı. Elif masada yalnız kaldı. İçinde kopan fırtınayı sakinleştirmeye çalıştı. Saçmalama, diye fısıldadı kendi kendine. Bu sadece yalnızlık. Birkaç dakika sonra Elif de balkona çıktı. Serin hava yüzüne çarptı. Murat, sokağı izliyordu. Yan yana durdular ama birbirlerine bakmadılar. Şehrin gece sesi aralarında bir perde gibiydi. Bazen, dedi Murat, yavaşça, insan bazı şeyleri kimseye anlatamıyor. Elif bu cümleyi duyduğunda içi ürperdi. Evet, dedi. Bazı duygular insanın içinde kalıyor. Bu sözler ikisi için de fazlasıyla açıktı ama aynı zamanda belirsizdi. Kimse doğrudan bir şey söylemiyordu. Ama her şey ortadaydı. Elif, kendini geri çekmesi gerektiğini biliyordu. Bu bir sınırdı ve o sınırın ötesi felaketti. Ama Murat'ın yanındaki varlığı, ona uzun zamandır hissetmediği bir canlılık veriyordu. Geceyi burada kalayım mı? Diye sordu Murat, tereddütle. Geç oldu. Elif bir an durdu. Misafir odası hazır, dedi sonunda. Sesi normal çıkmıştı ama içi karmakarışıktı. İçeri girdiklerinde, ev yine sessizdi ama bu sessizlik artık farklıydı.
Yüklüydü.
Murat misafir odasına yönelirken durdu. İyi geceler, dedi. İyi geceler, dedi Elif.
Kapılar kapandı.
Elif yatağına uzandı ama uyku gelmedi.
Tavana bakarken düşünceler zihninde dönüp duruyordu.
Yan odada Murat'ın olduğunu bilmek, kalbini hızlandırıyordu. Bu hislerden kaçmak istiyordu ama aynı zamanda onlara tutunuyordu. Doğru ile yanlış arasındaki çizgi bu kadar ince miydi? Gecenin ilerleyen saatlerinde Elif yerinde doğruldu. Su içmek için mutfağa gitti.
Isaac yanmadan karanlıkta yürüdü.
Mutfağa girdiğinde Murat'ı orada gördü. O da uyuyamamıştı belli ki. Bir an ikisi de donup kaldı. Uyuyamadım, dedi Murat. Elif, dedi Elif, ben de.
Bu kez sessizlik daha ağırdı. İkisi de geri dönmek için geç kaldıklarını hissediyordu. Ama henüz bir adım atılmamıştı. Sadece aynı mutfakta, aynı karanlıkta duruyorlardı. Aralarındaki şey, artık inkar edilemeyecek kadar gerçekti ama henüz adı yoktu. Elif derin bir nefes aldı. "Bu böyle olmamalı," dedi, sesi neredeyse fısıltıydı. Murat başını eğdi. "Biliyorum," dedi. "Ama bazen bilmek yetmiyor." O an, ikisi de bunun sadece bir başlangıç olduğunu, asıl sınavın daha yeni başladığını anladı. Bu evde, bu sessizlikte, geri dönülmez bir yola doğru yavaş yavaş sürükleniyorlardı. Ve kimse, bu hikayenin onları nereye götüreceğini bilmiyordu. Sabaha karşı ev yavaş yavaş aydınlanırken Elif hiç uyumadığını fark etti. Gözlerini kapatmış, saatlerce aynı noktaya bakmıştı. Mutfağa açılan kapının arkasında Murat'ın da uyanık olduğunu hissediyordu. Sanki ev nefes alırken bunu fısıldıyordu. Kalktı, yüzünü yıkadı, aynaya baktı. Yüzündeki ifade tanıdıktı ama gözlerinde yeni bir şey vardı. Korkuyla karışık bir cesaret. Mutfakta kahve hazırlarken Murat içeri girdi. Üzerinde sade bir tişört vardı. Uykusuzluğun verdiği yorgunluk yüzüne yerleşmişti. Birbirlerine baktılar, gülümsediler ama gülümsemeler hemen söndü. Konuşmak istiyorlar ama ne diyeceklerini bilmiyorlardı. "İstersen," dedi Elif, fincanı tezgaha koyarken, "biraz kahve içelim." Murat başını salladı.
Masaya oturdular.
Dünkü gece sanki bir rüya gibiydi ama etkisi hala sürüyordu. Elif, fincanın kulpuyla oynadı. "Bu ev," dedi, "insana çok şey düşündürüyor." Murat, pencereye baktı. "Ben de aynı şeyi hissediyorum," dedi. "Sanki burada her şey daha net." Bu cümle Elif'in içini titretti. Net olan neydi? Hisler mi, yoksa hatalar mı? Kızını düşündü. Onun gülüşünü, çocukluğunu, annesine sarılışını. İçine bir suçluluk dalgası çöktü. Ama ardından Murat'ın bakışı geldi aklına. Onda gördüğü kırılganlık, samimiyet. Bu iki duygu birbiriyle savaşıyordu. Gün ilerledikçe evde garip bir düzen oluştu. Elif temizlik yaptı, Murat küçük işlerle uğraştı. Aynı evin içinde ama dikkatle çizilmiş bir mesafeyle dolaştılar. Bazen elleri mutfakta aynı çekmeceye uzandı. Bazen aynı anda durup geri çekildiler. Söylenmeyen her şey, havayı ağırlaştırıyordu. Öğleden sonra Murat dışarı çıkmayı teklif etti. "Biraz yürüyelim," dedi. "Kafamız dağılır."
Elif tereddüt etti ama kabul etti. Sokakta yan yana yürürken insanlar onları sıradan bir anne ve damat gibi görüyordu. Bu düşünce Elif'i hem rahatlatıyor hem de acıtıyordu. Parka geldiklerinde bir banka oturdular. Kuş sesleri, çocuk kahkahaları etraflarını sardı. Bazen, dedi Murat, hayat insanı hiç planlamadığı bir noktaya getiriyor. Elif başını eğdi. Ve orada ne yapacağını bilmiyorsun. Murat ona baktı. Kaçmak mı, kalmak mı? Elif cevap vermedi. Ellerini dizlerinin üzerinde birleştirdi. İçindeki sesler çoğalıyordu. Doğru olanı biliyordu ama kalbi itiraz ediyordu. Murat'ın varlığı, ona uzun zamandır kaybettiği bir şeyi hatırlatıyordu. Görülmek, anlaşılmak. Akşamüstü eve döndüklerinde hava kararmaya başlamıştı. Elif telefonuna baktı. Kızından bir mesaj vardı. Her şey yolunda, yarın akşam dönerim. Mesajı okurken boğazı düğümlendi. Zaman daralıyordu. Murat mesajı fark etti. Yarın mı? Diye sordu. Evet, dedi Elif. Yarın. Bu tek kelime, aralarındaki gerilimi artırdı. Akşam yemeğini sessizce yediler. Tabaklar toplandı, ışıklar kısıldı. Ev, sanki onların kararını bekliyordu. Gece ilerlerken Elif salonda oturdu. Murat karşısındaki koltukta. Televizyon açıktı ama kimse izlemiyordu. Elif derin bir nefes aldı. Konuşmamız gerekiyor, dedi. Murat doğruldu. Evet. Bu hisler, dedi Elif, kelimeleri seçerek, yanlış. Bunu biliyoruz. Murat gözlerini kapadı, sonra açtı. Biliyorum. Ama yok sayamıyorum. Elif'in gözleri doldu. Ben de. Ama bu yola girersek, geri dönüşü olmaz. Sessizlik çöktü. Bu kez kaçacak bir yer yoktu. Murat ayağa kalktı, birkaç adım attı, durdu. Elif de kalktı. Aralarında sadece birkaç adım vardı. Kalpleri aynı ritimde atıyordu sanki. Bir an, dedi Murat, sesi titreyerek, sadece bir an, her şeyi unutmak istiyorum. Elif gözlerini kapadı. O anın ağırlığı omuzlarına çöktü. Bir adım ileri, bir hayat değişebilirdi. Bir adım geri, belki de sonsuza dek susmak demekti. Elif gözlerini açtı. Ben güçlü olmak zorundayım, dedi. Hepimiz için.
Murat başını salladı. Geri çekildi. Ama bu geri çekiliş bir son değildi. Sadece ertelenmiş bir patlamaydı. İkisi de bunu hissediyordu. O gece herkes kendi odasına gitti ama uyku yine gelmedi. Düşünceler daha karanlık, daha ısrarcıydı. Sabahın ilk ışıklarıyla Elif pencereden dışarı baktı. İçinde bir boşluk vardı. Murat'ın birkaç saat sonra gideceğini biliyordu. Bu ev, bu hikaye, burada bitmeliydi. Ama bazı hikayeler, bitmemek için insanın peşini bırakmazdı. Ve Elif, bu hikayenin henüz kapanmadığını derinlerde bir yerde biliyordu. Murat sabah erkenden evden çıktığında Elif kapının kapanma sesini uzun süre dinledi. Ayak sesleri merdivenlerde kaybolduktan sonra ev yine eski sessizliğine büründü ama bu kez sessizlik boş değildi. Doluydu, ağırdı, insanın göğsüne çöken bir yük gibiydi. Elif mutfağa gitti, dün akşamdan kalan fincanları yıkadı, tezgahı sildi. Her hareketi bilinçliydi. Sanki bir düzen kurarsa içindeki karmaşa da yatışacakmış gibi. Saatler geçmek bilmedi. Telefonuna bakmamak için kendini zorladı ama gözleri istemsizce ekrana kayıyordu. Kızının dönüş saatine daha çok vardı. Bu aralık, Elif için bir sınavdı. Düşünceler bir kez daha başına üşüştü. Murat'ın bakışı, söylenmeyen cümleler, geri çekilen adımlar. Hepsi zihninde dönüp duruyordu. Öğleden sonra kapı çaldığında kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Kapıyı açtığında karşısında Murat'ı gördü. Elinde küçük bir poşet vardı. Yüzünde kararsız ama kararlı bir ifade vardı. "Unuttuğum bir şey var," dedi. "Anahtar." Elif başını salladı, kapıyı açtı. Murat içeri girdi. İkisi de bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Bu dönüş tesadüf değildi. Anahtar sadece bir bahaneydi. Murat anahtarı masadan aldı ama hemen gitmedi. "Bir dakika," dedi. "Konuşmamız lazım." Elif derin bir nefes aldı. "Biliyorum." Salona geçtiler. Ayakta duruyorlardı. Bu kez oturmak istememişlerdi. Mesafe daha net olsun diye belki. Murat söze girdi. "Dün gece düşündüm. Bugün de. Kaçmak çözüm değil." Elif gözlerini yere indirdi. "Kalmak da değil." "Belki," dedi Murat, "doğru olanı birlikte yapmak zorundayız." Bu cümle Elif'i şaşırttı. Başını kaldırdı. "Birlikte mi?" "Evet," dedi Murat. "Bu yükü tek başına taşımanı istemiyorum." Elif'in boğazı düğümlendi. İlk kez Murat'ın bu kadar net konuştuğunu görüyordu. "O zaman," dedi, "ikimiz de bazı şeylerden vazgeçmek zorundayız." Murat başını salladı. "Hazırım."
Bu kelime, Elif için hem rahatlatıcı hem de acıydı. Vazgeçmek. İnsan bazen sahip olamadığı bir şeyden vazgeçerdi ama burada durum farklıydı. Sahip olmaya çok yaklaşmışken geri dönmek gerekiyordu. Bir süre, dedi Elif, mesafe koymamız lazım. Gerçek bir mesafe. Anlıyorum, dedi Murat. Kızınız dönünce ben daha seyrek gelirim. Hatta bir süre hiç. Bu söz Elif'in içini sızlattı ama doğruydu. Evet, dedi. Böyle olması gerekiyor. Tam o anda Elif'in telefonu çaldı. Kızı arıyordu. Elif telefonu açtı. Sesi normal çıkıyordu ama kalbi çarpıyordu. Anne, dedi kızı, yoldayız. Akşamüstü evde oluruz. Tamam, dedi Elif. Sizi bekliyorum. Telefon kapandığında odadaki hava değişti. Gerçeklik kapıdan içeri girmişti. Murat saati kontrol etti. Ben gideyim, dedi. Gelmeden önce çıkmış olayım. Elif başını salladı. Kapıya kadar birlikte yürüdüler. Murat kapının önünde durdu. Şunu bilmeni istiyorum, dedi. Bu yaşananlar benim için bir zayıflık değil. Gerçekti. Elif gözlerini kapadı. Benim için de. Murat kapıyı açtı, çıktı. Elif kapıyı kapattıktan sonra arkasını yasladı. Gözlerinden yaşlar süzüldü ama ağlamasını sessiz tuttu. Bu bir veda değildi belki ama bir kapanıştı. Akşamüstü kızı eve döndüğünde ev yeniden canlandı. Sesler, kahkahalar, valizlerin açılıp kapanması. Elif mutfakta yemek hazırlarken kızını izledi. Ona baktıkça doğru olanı yaptığını kendine tekrar ediyordu. Ama bu, acının yok olduğu anlamına gelmiyordu. Günler geçti. Murat sözünde durdu. Eve gelmedi. Elif de kendi içine çekildi. Bahçede daha çok vakit geçirdi. Komşularla sohbet etti, kendini meşgul etti. Ama geceleri, herkes uyuduğunda, düşünceler geri geliyordu. O mutfak gecesi, o balkondaki sessizlik. Hepsi bir anı olarak kalmıştı ama canlıydı. Bir akşam Elif balkonda otururken telefonuna bir mesaj geldi.
Murat'tan.
Umarım iyisindir. Sadece bunu yazmak istedim. Elif ekrana baktı uzun süre. Cevap yazmadı. Telefona baktı, sonra kenara bıraktı. Gülümsedi ama bu gülümseme hüzünlüydü. Bazı bağlar koparılmazdı. Sadece görünmez hale gelirdi. Elif o an şunu anladı.
Aşk her zaman yaşanmak zorunda değildi. Bazı aşklar, insanın içinde sessizce kalırdı ve belki de en doğru hali buydu. Yanlış bir zamanda, yanlış bir yerde, ama gerçek. Ve bazen, doğru olan tek şey, o gerçeği taşımayı öğrenmekti. Gece çökerken Elif içeri girdi. Işığı kapattı. Ev sessizdi ama bu kez yalnızlık ona eskisi kadar ağır gelmiyordu. Çünkü artık biliyordu. Seçtiği yol zor olsa da, vicdanıyla barışıktı. Ve bu hikaye, kimseye anlatılmasa bile, onun hayatında derin bir iz olarak kalacaktı.